Derin bir nefes al. Ve şimdi kalbinin tam ortasına geçmişinle birlikte bir ışık bırak. İlk aşkını hatırla. Belki bir yüz, belki bir gülüş, belki sadece bir his. Henüz hayatın tüm dengelerini bilmeden saf kalbinle hissettiğin o kıvılcımı. Her şey o duyguyla anlam kazanmıştı. Bir ağacın dalı, gökyüzündeki bir bulut, bir yıldız. Hepsi senin içindeki o saf sevginin yansımasıydı. Aşk kelimesini bilmeden aşkı yaşamıştın. Şimdi o zamanı sevgiyle an. Her ne yaşandıysa, her ne eksik kaldıysa hepsi senin büyümen içinde. Belki o kişi hayatında kalmadı. Ama o duygunun tohumu sende kök saldı. O ilk aşk senin kalbine sevginin kapısını açtı. Derin bir nefes al ve o nefesle birlikte kalbindeki eski duygulara teşekkür et. Bana o ilk kıvılcımı hissettirdiğin için teşekkür ederim. Seni sevgiyle onurlandırıyor, geçmişin tüm izlerini ışığa dönüştürüyorum. Şimdi o kişiyi gözlerin önünde canlandır. Ona teşekkür et. Sen bana aşkı öğrettin. Ama artık bu sevgiyi kendi kalbimde büyütüyorum. Artık seni özgür bırakıyorum. Ve şimdi bu cümle içinden ya da sesli olarak söyle. Seni sevgiyle uğurluyorum. Alanımı yeni aşka, yeni sevgiye açıyorum. Artık geçmişin hikayesiyle değil, kendi öz ışığımla parlıyorum. Bir rumuzun vardı senin, deli kız. Bir rumuzun vardı, bir rumuz. Deli kız, deli oğlan. Bu hikaye burada bitmiyor, sadece dönüşüyor. Birbirini bulmak için karşılaşan iki ruh. Sadece dönüşüm için.
Bir gülümseme bırak kalbine şimdi. Çünkü artık aşkı bir kişide değil, yaşamın her anında hissedebiliyorsun diye. O his senin özünden gelen evrensel bir sevgi. Nefes al. Kalbinle, geçmişinle, evrenle bir ol ve kendi kalbine fısılda. Ben aşkın kendisiyim. Sevgiyle hatırlıyor, sevgiyle şifalanıyorum şimdi.